Bürokrasi dünyası büyük kıyıma hazırlanıyor. Taraf gazetesinin iddiasına göre hükümet yedi Haziran seçimleri sonrası düğmeye basacak. Emniyet Teşkilatı'ndaki tasfiyenin bir benzeri bürokraside yaşanacak. Taraf gazetesinin manşetten verdiği habere göre Başbakanlık Sektörel İzleme ve Değerlendirme Kurulu bu görevde kullanılacak. İlk etapta isimleri belirlenen dört yüz bürokratın seçimlerden hemen sonra görevden alınacağı iddia edildi. Taraf gazetesinin haberine göre kurul için Ankara Cinnah Caddesi'nde bir bina kiralandı. Tüm bakanlıklarda ve bağlı kurumlarda iktidar partisine muhalif olan bürokratlarla ilgili rapor hazırlandı. Seçimler öncesi tepki çekmemesi için de görevden almalar seçim sonrasına bırakıldı. Taraf gazetesinin iddiasına göre muhalif olduğu belirlenen bürokratların görevden alınması için formül de hazırlandı. Yargı kararları ve bürokratların geri dönüşünün engellenmesine karşı Başbakanlıkta havuz oluşturuldu. Görevden alınacak ilk etaptaki dört yüz bürokratın da bu havuza atanacağı savunuldu. Seçim sonrasında görevden alınacak bürokratların tespitinde de güvenlik birimlerinden gelen raporlar etkili oldu. Hazine Müsteşarlığı, Merkez Bankası, B D D K, S P K ve İstanbul Menkul Kıymetler Borsası gibi ekonominin kilit kurumlarının yanı sıra Adalet, İçişleri, Ulaştırma, Gıda ve Hayvancılık Bakanlığı gibi kurumlardaki bürokratların da görevden alınacağı sızan bilgiler arasında yer aldı.